İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun YSK üyelerine hakaret ettiği iddiasıyla siyasi yasak ve 2 yıl 7 ay hapis cezası aldığı dava istinafa taşındı. Savcı kararın usul ve esas yönünden kanuna aykırı olduğunu belirtilerek düzeltilerek onanmasını talep etti. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, Yüksek Seçim Kurulu üyelerine hakaret ettiği gerekçesiyle yargılandığı davada 14 Aralık tarihinde karar çıktı. 7. Asliye Ceza Mahkemesi tarafından verilen kararda Ekrem İmamoğlu, kamu görevlilerine karşı hakaret suçundan 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezasına çarptırıldı. Karar sonrasında Cumhuriyet Savcısı Bölge Adliye Mahkemesi Ceza Dairesi Başkanlığı'na sunulmak üzere İstanbul Anadolu 7. Asliye Ceza Mahkemesi'ne sunduğu dilekçede mahkemenin verdiği kararın usul ve esas yönünden kanuna aykırı olduğu belirtildi. Cumhuriyet Savcısı tarafından sunulan dilekçede 14 Aralık 2022 tarihli gerekçeli kararın hüküm kısmının ikinci paragrafında sanığın eylemini basın önünde alenen işlediği anlaşıldığından ibaresinde 125 4. maddeye göre artırım yapılması gerekirken sehven 125 6. maddenin yazılarak yazım hatası yapıldığı belirtilerek sanık hakkında 1/6 oranında artırım yapılarak 1 yıl 9 ay hapis cezasına hükmolunduğu, 3. paragrafta ise sanığın eylemini kamu görevlilerine karşı işlediği gerekçesiyle 1/2 oranında artırım yapılarak 2 yıl 7 ay 15 gün hapis cezasına hükmolunduğu, ancak sonuç ceza olarak 1 yıl 19 ay 15 gün hapis cezasına karar verilmesine gerekirken hesaplama hatası sonucu sanığa 5 gün fazla hapis cezası tayinine karar verilmesi usul ve yasaya aykırıdır denildi. Savcı kararın usul ve esas yönünden kanuna aykırı olduğunu bulunduğunu belirtilerek ve düzeltilerek onanmasını istedi.